CHP Tepebaşı İlçe Başkanı Atilay Dalgıç bir basın açıklamasında bulundu. Dalgıç, yeni eğitim öğretim yılının 31 Ağustos'ta büyük sorunlarla başlayacağını öne sürdü. Açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Salgın hastalık sebebiyle uzaktan eğitim yapılmaya mecbur kalındı ancak uzaktan eğitimin altyapısında büyük eksikler var. Öncelikle her öğrencinin ve her öğretmenin bir bilgisayarı olmak zorunda. Ancak bilgisayar olmayan, hatta internet bağlantısı bulunmayan birçok ev var. Bir evde bir bilgisayar olması da çoğu zaman yetersiz. Çünkü farklı sınıflarda birden çok çocuk bulunan bir evde aynı bilgisayardan hepsinin aynı anda dersleri takip etmesi mümkün değil. Hükümet sadece gösterişli açılışlarla reklam peşinde. Bu yüzden dev projelerin bir türlü devamı gelmiyor. Dalkılıç, evlerdeki bilgisayar eksikliğine vurgu yaptığı açıklamasının devamında şunları söyledi. Biz Tepebaşı İlçe Başkanlığı olarak bu olumsuz koşulların etkisini bir nokta kadar da olsa azaltmak için üyelerimizden bilgisayar destek kampanyası başlatarak evinde fazladan bilgisayarı olanların ihtiyacı olanlara ulaştırması için aracılık ediyoruz. Bir günde 13 bilgisayar ilçe başkanlığımıza teslim edildi. En azından 100 öğrencinin ihtiyacını karşılamak hedefindeyiz. Çocuklara vereceğimiz sadece bir bilgisayar değil, bir okul ve onların geleceği olduğunu düşünüyoruz. Düzenlediğimiz kampanyaya duyarlı tüm vatandaşlarımızın katılımı konusunda çağrı yapıyoruz.